Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yepyeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. İlk defa böyle bir kutu açılımı yapıyorum. Bu kez <laughs> sanki sponsor gibi değişik <laughs> ürünler tanıtıyorum son zamanlar ama sponsorluk hiçbir şekilde yok. Tamamen aldığım ürünleri hani kutu açılımı olarak e, açıp e, deneyip yorumlarda hani sizin yorumlarınızı okuyaraktan size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tamamen bu amaçla çektiğim videolar. E, bu kez e, markası e, tam olarak e, yorumlarda şeyde yazıyordur, daha doğrusu başlıkta yazıyordur. E, Goldmaster'ın bir ürünü sanırsam. E, bir tıraş makinesi bu kez aldığım ürün. E, ben aldığımda yüz doksan liraydı. Açılımı şu ana nasip oldu. E, yani alalı bir aya yakın olmuştur. Yani iki üç hafta geçmiştir üzerinden. Ben bunu e, bir marketten aldım. Hani market zincirlerinden birinden aldım. E, tam olarak hani <laughs> isim vermek istemiyorum. Ama hani tahmin etmişsinizdir zaten. Hani sizin de e, bölgenizdeki marketlerde, hani büyük market zincirlerinde e, bulabilirsiniz. Yani bu tarz ürünleri bulabilirsiniz daha doğrusu. E, indirimde oluyor genelde. Normal fiyattan daha uygun oluyor ve haftada iki gün falan e, ta ki Sarı Cuma falan bazı marketlerde günleri değişebilir. E, özel e, hani afişlerini takip ederekten bu tarz ürünleri e, sahip olabilirsiniz, siz de satın alabilirsiniz. Onu da belirteyim. Ben bu kutusundan çıkarayım. Bir dakika. Evet, bu kez stand falan ayarlayamadım. Tek elle şey yapıyorum. Burada bir ters mi tutuyorum lan? Heh. Bak, saç ve sakal şekillendirici yazıyor. Goldmaster'ın ürünü. Tam markası dediğim gibi yorumda, yorumda diyorum ya ikide bir, e, başlıkta yazacaktır. Burada kutusunu inceleyecek olursak güzel bir kutusu var bu arada. Yapısı da gayet iyi. Burada her şeyi e, şey yapıyor. Bilgilendirmeleri mevcut. Fit diyor. Yani çok yazı yazmamışlar kutusuna. Şöyle bir koruyucu kapağını çıkardık. Bir dakika. Ne çıktı başka? Garanti belgesi çıktı. Hmm, tam şeyine bakmayayım da fatura şeyi var. Cihaz modeli var. Yani iki yıl. Ha, aynen. yirmi üç günü içerisinde tamir süresi de varmış. Azami tamir süresi. yirmi üç gününü geçti diye düşünüyorum ama bakarım. Burada bir şarj kablosu var. Sanırsam U S B'li falan değişik. Bir dakika bakmak lazım. Şurada U S B nereye takıyoruz lan? U S B'li diyor. Bir bakalım. Ha, şeyle U S B ile şarj oluyor. Enteresan. Burada hızlı şarj <laughs> şeyleriyle de şarj edebilirsiniz. Bunun kafası da zaten buradaymış ha. Kafasını arıyordum. Değişik, e, enteresan yapmışlar. Gayet kaliteli bir ürün. Burada, e, temizleme fırçası koymuşlar. Cihazımız değişik. Burada ayarlanabiliyor. Burada bir ayar şi-, sistemi var. Dur bakayım. Netleşsin. Burada şiddetini mi ayarlıyoruz? Bir değişik. Bunu, e, denemek lazım aynı zamanda. Bu arada, e, şey yapacağım. Kendimi de gösterip tıraş olacağım. Bu arada bunu da ekleyeceğim videoya. Bakın, e, şu arkadaki şeyini ayarlamayı çözdüm. Burada çevirdikçe şeyi de ayarlıyorsunuz. Bu tarak modunu arıyor herhalde. <laughs> Şu an şeye çok uzak. Böyle bunu çevirdikçe yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Büyükler saç kesmek için de olabilir bu. Hani belli seviye şurada, e, uzunluğu on olsun ya da şey olsun, onun üstüne alsın falan diye ayarlayabiliyorsunuz. iki seviye, bir seviye. Saç şekillendirici diyor aynı zamanda. Şekillendirmeye de yarıyor olabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Ee, bir bakarım. Ben sadece şu an sakal için deneyeceğim. Gerisine bakacağız duruma. Ee, göstererek tıraş olmayacağım da hani bir <laughs> sakalla uzamış halini göstereceğim. Bir de tıraş olduktan sonraki halini, onu da deneyeceğim, merak etmeyin. Kutu bundan ibaret, yani cihazımız bu. Burada, e, başlık şekli çıkıyor. Büyük tane çıkıyordu şu. Bunu da bir çok kurcalamak istemiyorum bozmamak için. Bakın, e, tıraş, e, kısmı böyle makinemiz. Şu an şarj sesi böyle. Şuradan, e, belli tuşlarla başlığı çıkıyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar buradan iki yerden bastırıp başlığı da çıkartabiliriz. Ya da aya-, ayar çekebiliyoruz. Büyük daha ayar da çekebiliriz. Ha evet evet. Şu arkadaki şeyle şuna basılı tutup bakın şöyle, e, daha üstte şöyle çıkardım başlığı, bir dakika. Bakın başlıksız da çalıştırabiliriz. Oradan, e, şuradan da büyük ihtimalle başlığın seviyesini ayarlayabiliyoruz. Kaç derece, e, ayarlayacaksak onları belirliyoruz. Kullanım kılavuzu zaten var. Oradan da gerekirse şeyi inceleriz. Bakın kullanım kılavuzunu da koymuşlar. Gayet sade, yani çok incelenecek aslında detaylı bir şey yok. Ben şimdi, e, bir videoyu burada kesiyorum. Bir tıraş, e, olup biraz da öyle deneyeceğim. Evet arkadaşlar, sakallar son hali böyle.
Son hali diyorum. İlk hali böyle. Tıraş olduktan sonra bir daha göstereceğim. Evet, biraz uzadı sakallarım. Bunun <laughs> sebebi işte tıraş makinem bozulduğu için mecburiyetten aldım zaten bu makineyi. Almışken de hem size tanıtayım hem de e, kalitesini beraber e, görelim, yorumlayalım istedim. Hani siz de yorumlarda almak isteyenlere e, denedikten sonra makineyle ilgili fikirlerimi de söyleyeceğim. E, hatta şimdi deneyeceğim işte. Bu şey, önce tıraşsız halini göstereyim dedim. Şimdi bir de tıraş olayım, ondan sonra görelim.
Arkadaşlar şu an cihazın e, altı saat şarj edilmesi gerekiyormuş ilk kullanımdan önce. Yani şu an hani bu size çok e, önemsi, önemseyeceğiniz bir şey değil. Yani çünkü videoyu birleştirerek atacağım için siz tek hamlede göreceksiniz bunu. Bu arada ekrandaki dalgalanmalar sizde de oluyorsa bu yakın çekimde böyle oluyor. Şarj ivmesi böyle gözüküyor elektronik olarak. Onu da belirtmek için bu videoyu attım. Siz de videonun şimdi diğer aşamasında sakalsız halimi göreceksiniz. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar, şu an son aşamada bakın, evet, sakalları bayağı hızlı şekilde aldı. Gayet iyi, iyi yani şu an. Yani videonun sonuna koyarım bunu da. Yani ne halden ne hale geldim. Yani önceki halini de gösterdim. Makine gayet kaliteli ve hızlı, pratik. Önceki makineyle otuz dakika sürmüştü bu tıraş. Şimdi on beş dakika sürdü. İşte her bölgeyi gayet iyi şekilde alıyor. Onu da söyleyebilirim. E, hoşça kalın arkadaşlar. Bu kutu açılımından da bu kadardı. Bu, bu biraz farklı bir açılım oldu. Bir sürü şeyini gösterdim. E, diğer videolarda görüşmek üzere.